Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Messenger nasıl sıfırlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bunun için istediğiniz konuşmaları silmeniz gerekiyor. İstediğiniz konuşmaları sildikten sonra Messenger'ı sıfırlamış olacaksınız. Onun dışında yani mesajları, tüm konuşmaları silerek ancak mesajları Messenger'ı sıfırlayabilirsiniz. Onun dışında direkt olarak Messenger'ı sıfırlama işlemi ne yazık ki yapılamamaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.